Koyayım. Tam bastım hala yükleniyor diyor. Merhaba arkadaşlar, ben Leon.
Merhaba.
Yanımda bugün Metehan var. <laughs>
Madem biliyorsun amına koyayım gir, gireceğim zamanı falan. Bundan sonra tüm her şeyi sen yap. Allah Allah ya. Kırsana.
Tamam bekle, kırıyorum. Bu benim yeni çarım. Paradoks değil. Max Veyron. Bugatti Veyron.
Ben de bana bir yerden tanıdık geliyor diyordum.
Ne oluyor da oradan oraya gidiyor? Öldürebilecek mi onu da?
Yo, amacım öldürmek değil. Niye yakalanıyorsun ki Metehan?
Nasıl oluyor? Ya amına koyayım ya.
Allah Allah.
<laughs> O neydi lan şimdi?
Canım az. Niye öyle bir şey yaptım ki ben? Kedi kapının önünde bekliyor şu an kanka.
Oğlum tam vuracağım.
Sen defans öğreneceksin.
Niye?
Dışarı çıkmak için ya şu klan markanızı yapmayın amına koyacağım ya.
O ne la? Birinin şeyi var yok. Birinin yok.
Mikiz de aynı klanda.
Niye öyle?
Ne bileyim.
Biri demek ki sallantıda.
Ha, atılacak mı yani?
Ee. Vurdun mu bir daha?
Hayır. Bir dakika ben bir paşaya kapıyı açayım da.
Aç. Paşa kim köpek? Davut'un amına koyayım. Paşa mı kedinin adı?
Hayır Kimba. Paşa gibi davranıyor kanka çünkü.
Paşa değil mi? Paşa dedim.
İşte paşa gibi davrandığı için dedim.
Ne alaka? Paşa nasıl davranıyor ki?
Kapıyı açtırtıyor.
<laughs> Paşa kim köpek?
Paşa kim bu arada?
Paşa Cenk'in köpeği.
Aha sen ona ya
Yok. Cenk değildi. Şeyin.
Aa, Samet'in
Samet'in köpeği mi var?
dı. Sibirya'ydı da verdi. Bakamıyor diye. Şuna bir vur ya.
Metehan! Top bende. Şuna bir vur ya. Manyak mısın oğlum sen?
Adam kaymış işte.
Efe yok anasını. Niye sövüyorsun?
T P S sürüyor oğlum, Allah Allah.
Bana ne? Amına koyayım. Git defansa git Mete.
Vuramadım.
Ya sen zaten ne zaman vurabileceksin ki adamı?
Niye tek yedim la ben? Şimdi niye tek yedim ben? Ben nasıl tek yedim yine?
Ben nasıl tek yedim yine?
Lan başka biri konuşuyor sandım şerefsiz.
Ben niye tek yedim?
Çekil. Bugatti Veyron'la karşı karşıyayım. Çok güzel bir araba. Lan nasıl vuruyor ya?
Adam dibinde nasıl vuruyor ya diyorsun Metehan.
Evet.
Dediğinin farkında mısın? Ben o T D'yi atamam yalnız, sana söyleyeyim de.
Onlar çok geride.
Of.
Resmi.
Vay uzunda. He, T D mi yiyeceksin şimdi? Git defansa. Adam yukarıda köprüde. Ya abi ezber oynama, amına koyacağım seni şu ezberinin ya.
Bana takıldı, vur şuna. Bir daha, bir daha, bir daha vur.
Nerede abi adam?
Bir daha vur.
Gel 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 abi artık. Şaka yaptım, atlamayacağım. T D şansı varken aşağı atlanılmaz. Git.
Of. Az kalsın yiyordum la. Tam zamanda vurdun amına koyayım.
Dur abi vurayım. Ben yan hesaptayken bunlar benim V birime karışmıştı. Birisiyle oynuyordum. Bu karıştı herhalde. üç v bir girdim kanka Ataberk'in hesabıyla.
Hangi taraf?
Adamı öldürdüm. Tuttum falan. Kale önüne gittim. Bir baktım adam önüme geçmiş, rev açmış. Sonra S K'ya başladı. S K attı. Oynamayan adam ha. Bize de adam da girmedi daha.
Vay.
Ayıp. Sonra niye diyor? Seni azaltmak için diyor.
Oğlum ben yine tek yiyorum ya. Dagır da bok amına koyayım. otuz I P artı üstte altta defans var.
Kanka sen ne sanıyorsun bu oyunu?
Ya oğlum C P'liyken hadi tek yerim anlarım. C P'liyken tek yiyemem.
üç fark pit yapmışsın amına koyayım.
Bana ne?
Niye tek yiyorum? Niye tek yiyorum?
Bana ne? Al sen yemiyorsun amına koyayım.
Ben yemem tabi, beş M L üç T L var bende. Sende üç, sende üç M L bir T L var.
Ya bana ne? Ama senin üstte defans mı var? Esper.
Ee.
Benim her şey e, defans kanka. Senin ne?
Her şey defans yarram. Bir C P.
Ee? E o zaman.
Bak ben
Aramızda beş farklı şey var abi. dört fark.
konuşma sikeceğim bunu.
<laughs> Sus ya.
C S'yi aldım elime bak kendim zor. Nasıl vuruyorsun sen bana ya? <laughs>
Allah Allah ya. Yakında tekrardan seri halinde video atmaya devam edeceğim. Seri bir şekilde yani. Master sen misin ben miyim anlayamadım ki. Gülücük. Bilmiyorum.
Yine ben alacağım. Şu an yine aynı şey diyecek bana. Aha bak ölme. Amına koydum.
Bak ben de öldüm kanka. Teke.
<laughs> Bak farka bak yarra.
Hadi saçma. Bu sefer ama facecam'le videolar gelecek.
Bu facecam'ı değil ama.
Bu değil tabii ki. Kameram yok. O geçen seferki facecam'li videoyu da annemin kamera telefonunu çaldım, öyle yaptım.
Huawei P sekiz mi?
He. <laughs>
Vallahi mı la? Salladım şerefsin. Huawei olduğunu biliyordum da. Res.
O T D'ye bak şimdi kanka.
Adam önümde ya. Of! Yaşar hazırlanıyor.
Adamlar gelmedi.
Adam gelmemiş la. Ben geldi sanıyorum. Ama yine vurduydum lan. Bak yine tek yedim.
Ben de tek yedim Metehan. Allah Allah ya.
Bunlar atak mı acaba Esper?
Ha?
Esperleri ataklı mı acaba? Tuttun mu?
Evet. Şu ağlıyor bir de ya üstüne. Yine tek yedim, yine tek yedim.
Ya trapta olsam tamam diyeceğim. Bunu da yememem lazım.
Bana bir tane taş kayıyor, altmış can gidiyor Metehan tüylü.
Konuşma canım daha var işte. Çekil önümden.
İyi git saldır. Sen cover yapma bilmiyorsun ha. Beleş al. Hiç cover yapma. Beleş. Kan
Bak kes sesini dediysem keseceksin sesini.
Öldürmezsen onu atmam yalnız.
Atma. Ya bak.
Allah Allah.
Kesin videoda sesi diye çıkıyordur ha.
Kimin?
Benim.
Ananı sikeyim, ben Fraps açmayı unuttum.
Ben biliyorum.
Geliyor la, geliyor la.
Bana ne abi? Adam bir tane C C soktu kanka. yüz kırk can vardı. İkisini, ikisini soktu. on altı can kaldı. yüz yirmi dört can götürdü abi. İkinci ve üçüncü sokuş.
Sikiş sokuş diyorsun yani.
He.
Of.
Seni tebrik ediyorum Metehan Tüylüoğlu. Yani
Ya. Bana alırsın lan sen. Yani bir zahmet artık. Bakayım. Gelmiyor. Kısadan geliyorum. Öldün mü? Ölmedim de bana.
Ves.
Şöyle yapsam önüme çıkar mı? Çıkarmış. Bu adam bana nasıl vuruyor ya? Ananı sikeyim, nasıl korktum. <laughs>
<laughs> Metehan. <laughs>
Lan vuramaz dedim ya.
Abi çığlık attın resmen.
Vallahi vuramaz dedim ha.
Metehan bir daha öyle bir çığlık atsana.
<laughs> Kanka o kendiliğinden oluyor.
Ya çıkalım şu odadan ya. Abi bu ne? E Metehan videoyu ne zaman bitiriyorum?
Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzleyin, abone olun.